Vur be zeybek!
Mezarımın taşı bozdağa karşı, üstünün toprağı gözümün yaşı, üstünün toprağı gözümün yaşı. Çakırcalı'yı vurdular akşama karşı. Uyan anam uyan, gör neler oldu. Karıncalı da başı kan ile doldu.
Kuvayi Milliye süreci Cumhuriyetimizin temelindeki en önemli olaylardan birisidir. Özellikle Osmanlı Devleti'nin son yüzyılında insan kaynaklarının tükenmesi, yurt savunmasına verilen önem ve beraberinde Cumhuriyet'in eşiğinde tekrar bir Kurtuluş Savaşı'nın e, Kurtuluş Savaşı'na girişilmesi bu insan kaynaklarının ne kadar önemli olduğunu ortaya koymuştur. Milli mücadele işgal sonrası, işgal Anadolu'sunun, Anadolu'nun işgal edilmesinden sonra itibaren önemli olayların da yaşandığı bir süreçtir. Ve e, tarihimizin en önemli olaylarının yaşandığı, en önemli olaylarının değerlendirilebileceği bir kaynak durumundadır. Bu süreç içerisinde e, özellikle Efe dediğimiz dağ adamlarının e, Kuvayi Milliye'ye çekilmesi, dağlardan indirilerek mücadele içine çekilmesi büyük olaylardan biridir. Bu olaylar sürecinde bir kısım grupların başında çok önemli liderler yetişmiştir. Bu liderlerin içinde en kuşkusuz Gökçen Hüseyin Efe en kayda değer adların başında yer alır. Gökçen Efe bin sekiz yüz doksan bir yılında Ödemiş'in Ayasulu köyünde doğmuştur. E, ve o e, köyde aynı zamanda ünlü efelerden Çakırcalı Mehmet Efe'nin köyüdür ve üstelik de akrabalık ilişkileri vardır. Gökçen e, Hüseyin Efe genç çocukluk yıllarını e, Çakırcalı Mehmet Efe'nin yanında geçirmiş ve daha sonra da bin dokuz yüz on bir yılında Çakırcalı Mehmet Efe'nin öldürülmesinden sonra boşta kalmış ve yirmi yaşlarında kendi ekibini kurarak dağa çıkmıştır. Ancak çok geçmeden e, bin dokuz yüz on dört yılında e, bir af nedeniyle düze inmiş ve sakin bir hayat yaşamaya başlamıştır. Ve yaşadığı bölgede e, Tire'nin doğu kesiminde yer alan Gökçen e, ve havalisini içine alan e, Karat bölgesi olmuştur. Karat'ta yeni bir evlilik yapmış ve sakin bir çiftçilik hayatına girişmişken o sırada da Kuvayi Milliye dediğimiz ve Anadolu'nun işgaline karşı direnen bir örgüt mücadelesi doğmuştur. Bu mücadele içerisinde Gökçen'in oynadığı rol fevkalade önemlidir. Çok kısa süre bir mücadele yaşamı olmasına karşın başardığı iş, o kısa süreye sığdırdığı, dört aylık süreye sığdırdığı olaylar zenginliği Gökçen Efe'yi daima anılmaya, efendim takdir edilmeye ve incelenmeye değer bir efe haline getirmiştir. Nedir Gökçen Efe'nin özellikleri? Gökçen Efe'yi diğer efelerden farklı kılan özellikler nelerdir? Bunları irdelerken özellikle Gökçen Efe'nin kimliğini iyi araştırmak gerekir. Gökçen Efe her şeyden önce bir e, iyi bir okulda, iyi bir ocakta yetişmiştir. Çakırcalı Mehmet Efe gibi ünlü bir efenin yanında çocukluk yıllarını geçirmiş, on beş on altı yaşlarında burada e, oldukça pişmiş ve zekası nedeniyle de e, kısa sürede e, dikkate alınır bir efe haline gelmiştir. bin dokuz yüz on birde Çakırcalı Mehmet Efe'nin öldürülmesinden sonra Gökçen çok genç yaşta bu defa ekibini kurarak dağa çıkmıştır. Dağdaki mücadelesi Gökçen Efe'nin ne kadar dikkate değer bir efe olduğunu, nasıl bir kimlik taşıdığını, kişisel özelliklerinin irdelenmesi bakımından fevkalade önemlidir. Şimdi özellikle bir basit olay bile Gökçen'in ne kadar dikkatli bir efe olduğunu anlatması bakımından ortaya konmasında yarar vardır. Gökçen'in eşlerinden bir tanesi de Tire'nin Akyurt köyünden e, bir kızdır. O kızı aldıktan sonra da e, bir düğün yapılır.
E, Kayalı Dağları'nda. Bu Kayalı Dağları e, insan seline dönüşmüştür Efe'nin düğününe gelen. Ancak Efe zifaf gecesinde gerdeğe girmez ve sabaha kadar çevrede gezinir, nöbet tutar. Bir efendim şeye, suikaste kurban gitmeyeyim diye. Bu denli dikkatlidir ve tecrübelidir. Gökçen Efe'nin diğer bir özelliği de e, cesaretidir. Bu cesareti diğer Efeler tarafından da takdir edilmiştir. Örneğin Demirci Mehmet Efe kendisinin Kuvayi Milliye sürecine katılmasıyla şimdi Yunanlılar yandı, öyle bir Efe geliyor ki demek e, diyebilecek denli Gökçen Efe değer vermektedir. Yine e, Durmuş Ali Efe de e, Batı Aydın Dağları'nın ünlü Efesi Durmuş Ali Efe de e, Gökçen Efe hepimizden daha cesur, daha yürekliydi diyebilecek kadar alçak gönüllüydü. Ve hatta hatta Yörük Ali Efe o öldü, vurulduğu zaman inanamamış, çok önemli bir değerimizi kaybettik demişti. Gökçen Efe cesaretiyle olduğu kadar vefa duygularıyla da yakınlarına çok bağlıydı. Özellikle e, kızı, e, kızına düşkünlüğü çok e, öne çıkmış ögelerden bir tanesidir. Oğlu Hüseyin'in yanı başında Hatice'ye daha çok değer vermesi, Hatice'nin adeta bir erkek çocuk gibi yetişmesini sağlamıştı. O nedenle o çevrede oluşturulan türkülerde Hüseyin'den çok, erkek evladından çok kız olan evladı e, Hatice e, türkülere konu edilmiştir. Gökçen Efe, Kuvayi Milliye'nin ünlü atları tarafından da değerlendirmeleri alınmıştır. Bunların başında kendisine e, kendisiyle beraber uzun süre, kısa sürede olsa ilişkiler içinde bulunan Celal Bayar'dır. E, Celal Bayar onun e, Kuvayi Milliye sürecine katılmasında kuşkusuz önemli rol almış kimliklerden biridir. E, özellikle Efeler grubu içerisinde, Efelerin içerisinde danışman bulunduran tek Efe Gökçen Efe'dir. E, Halil Efe diye anılan ve özel Gökçen Efe'ye danışmanlık yapan e, Halil Efe, e, danışman olarak daima öne çıkmış, Efe kimliğinden çok Efe'ye yol gösteren, rehberlik yapan, Kuvayi Milliye sürecine katılmasını sağlayan e, önemli bir attır. Bu bakımdan Gökçen Efe'yi danışman kullanma, efendim danışma, efendim birlikte değerlendirme olayları öncesinde ve sonrasında önemli bir rehber ve kaynak durumunda olmuştur.
Şimdi Gökçen Efe'nin daha önce de belirttiğimiz gibi Efeler içerisinde dikkati, cesareti önemli bir grup oluşturmasında etkili olmuştur. Örneğin Bozdağlar'da anlatılan bir öykü onun nedenli Efeler içerisinde seçenek oluşturduğunu göstermesi bakımından kayda değerdir. Bir gün Bozdağlar'da Yanık Halil İbrahim Efe ve Postu Mestan Efe ile beraber üçü dinlenirlerken birkaç e, genç kızan olmak için Efelerin yanına gelir ve derler ki biz kızan olmak istiyoruz, mücadeleye katılmak istiyoruz. Gökçen Efe kendilerine tercihlerini yapmalarını ister. Der ki bakın Yanık Halil İbrahim Efe ile birlikte olursanız zamanınız bol olur. Ama e, Postu Mestan Efe ile olursanız belki yemek aralarında nargile içme için zamanınız da olur. Ama benimle birlikte olursanız geceniz gündüzünüz birbirine karışır, istirahat denilen bir şey yoktur der. Buna rağmen kızanlar Gökçen Efe ile çalışmak istediklerini belirtirler. Yani bu örnek bile, bir öykü bile, bu oluşturulan bir ifade bile ne kadar Gökçen Efe'ye e, güç koşullarda e, hazırlanmaları gerektiğini kızanlarının ortaya koymaktadır. Hatta kendisi çok değerli olan e, Kuvayi Milliye sürecindeki e, lojistik malzemelerin kullanımında da ortaya çıkmaktadır. Gökçen Efe Kurşun kullanımında e, bizim kullandığı e, işgalciler gibi, gavur gibi sandık sandık silahımız, kurşunumuz yok. O bakımdan her atılan kurşunun çok dikkatli kullanılması, boşa harcanmaması gerektiğini ısrarla söylemiştir. Ve bu nedenle de Celal Bayar onun için en disiplinli Efe grubu olarak niteler. Hatta kimi kez başarıların gecikmesine bile şaşırır kalır. Böyle bir disiplinli liderin bu başarıda neden gecikme, gecikme ortaya koyduğunu bir türlü anlayamaz. O bakımdan Gökçen Efe'yi çok yönlü ele almak lazım. dört aylık bir mücadele sürecinin içerisine her şey girmiştir. Cesaret girmiştir, disiplin girmiştir, vatan sevgisi girmiştir ve bu nedenlerle de Gökçen, Gökçen Efe kimliği diğer Efe'lerden farklı bir kimlik oluşturmuştur. Gökçen Efe'nin çok kısa süre, çok kısa süreli yaşam öyküsünün içerisinde Rumlar da çok önemli yer tutar. Özellikle Çakırcalı Mehmet Efe'ye kızanlık yaptığı dönemlerde Çakırcalı Mehmet Efe'nin Rumlar ve Yahudiler arasındaki sevgi, saygısı Gökçen Efe'de de yer bulmuş. Gökçen Efe, Efe'nin ölümünden sonra aynı ilgiyi Rumlardan da Yahudilerden de görmüştür. Bu nedenle Gökçen Efe'nin Kuvayi Milliye sürecine katılışı gecikmelidir. Çünkü bir vefa duygusu vardır. Yardım ettiği kesimlere karşı savaşmak da kolay değildir. Ancak bir yerde vatan sevgisi, bir yerde vefa duygusu terazinin kefesinde sürekli dalgalanmalar yaratır. Ancak sonuçta efendim danışmanı olacak olan Halil Efe kendisine yazdığı bir mektupla vatan sevgisinin daha ağırlıklı bir duruma sahip olmasıyla savaşa katılmak zorunda kalmıştır, mücadeleye. Çünkü Halil Efe ona yazdığı mektupta e, vatan tehlikededir. Biz bugüne kadar Efe, Osmanlı'ya karşı karşı gelmeyi efelik sanırdık. Ancak şimdi efeliğin zamanı diyerek onu motive etmiş ve sürece katılmasını sağlamıştır.
Efendim? Efendim?
Buyur Gökçen.
Ee, efendim Hacı Halil'den mektup getirdim.
Efendim?
Efendim? Hacı Halil'den mektup getirdim. Buyur efendim.
Oğlum Gökçen, eskiden Osmanlı hükümetine karşı zeybeklik ediyor, kahramanlık yapıyorum sanıyor. Efelik yapacak zaman şimdiki zamandır oğlum. Bu işgal yüreğini acıtmıyor mu? Haydi bakayım iş başına. Anlaşmak ve yapacağımız işleri görüşmek için bir yer göster. Seni çok göresim geldi. Şimdilik selam eder, gözlerinden öperim. Hacı Halil.
Çarşamba gün Sarıkaya Çeşmesi'nde buluşalım.
Baş üstüne efendim.
Güle güle.
Hayrola? Efe'nin emri Kahrat'ı toplanıyoruz. Tamam. Ahmet, Ahmet!
Buyur.
Gökçen Efe'nin emri Kahrat'ı toplanıyoruz.
Eyvallah, derhal.
Hakkını helal et, Hatice kızıma iyi bak.
Bakacağım.
Anlatamam derdimi dertsiz. Derdim bana derman, dikensiz olamaz. Dert çekmeye.
Karıncalı dağda açar sümbüller, Karıncalı dağda açar sümbüller, zeybek oturağından ah mavzeriyle aman bakar efeler. Zeybek oturağından ah mavzeriyle aman bakar efeler. Haydi de haydi Açılsın yollar aman Gökçen Efe'me. Haydi de haydi Eğilsin dağlar aman Gökçen Efe'me. Kara dinli cavur kesmiş yolunu, Kara dinli cavur kesmiş yolunu. Hacı Halil ağam da haber salmış Efe'me, tutar kolunu. Hacı Halil ağam da haber salmış Efe'me, tutar kolunu. Haydi de haydi Açılsın yollar aman Gökçen Efe'me. Haydi de haydi Eğilsin dağlar aman Gökçen Efe'me. Göçen dağına vardı Gökçen'im, Göçen dağına vardı Gökçen'im. O sivrinin yücesi mezar oldu Efe'me, ağla Elif'im. O sivrinin yücesi mezar oldu Efe'me, ağla Hatice'm. Haydi haydi Açılsın yollar aman Gökçen Efe'me. Haydi de haydi Eğilsin dağlar aman Gökçen Efe'me.
Bu efeler olmasa, bu askerciler olmasa bu Türkiye yaşayamaz. Sağ olun.